Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Clash of Clans videosu ile birlikte sizlerleyim. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizler çok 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 iyiyiz diyoruz. Şimdi bugün dediğimiz üzere balon saldırısı yapacağız. Balon ee, artı ordumuzda ne var? Bakıyorum hemen. Şöyle girdiğim zaman otuz beş balon, beş tane e, melek, duvar yıkıcılar, işte bombacı mülayimler, arkasından minyonlar falan fıstık, lav tazı, ıbık gıbık basmışız da basmışız. E, takviye alalım mı? Şöyle bir bakıyorum. Takviye alacak acaba şeyimiz var mı? E, var. Çok da sorun değil. yüz altmış üç. Bunu düzenleyelim. Buradan güzel bir saldırı çıkartmayı planlıyorum. Bakalım ne çıkacak karşımıza. Balon saldırısı yapıyoruz. Balon saldırısında tabii ki balona ihtiyacımız var. Ee, başka buradan alabileceğimiz balon saldırısında, e, on tane balon bence işimizi görür. Arkasından hızlandırma mı öfke mi derseniz bir, bir tane donma, bir tane de, e, zehir mi alsak diye düşünüyorum. Yoksa donma mı alsak diye düşünüyorum. E, donma daha da iş yapar. Arkasından da tabii ki de bir tane kaya balonu alacağız. Onaylıyorum. Satın al diyorum ve altmış tane de bunu da almış bulunuyoruz. Ve güzel bir saldırıyla karşı karşıyayız efendim. Şimdi bakalım karşımıza çok düşük bir köy çıkmasın. Kendimi tatmin etmek istiyorum. Acaba alabilecek miyim, yapabilecek miyim? Yani balon saldırısını becerebilecek miyim? Bunu düşünüyorum. Bakalım karşımıza ne çıkacak? Acaba bu karışık şeyde becerebilecek miyiz? Bize iksir lazım. Bir yandan iksiri kovalıyorum. Bir yandan da tabii ki de altın kovalıyoruz. Ama bizim için şu andaki iksir daha önemli. Gelmezse keseceğiz buraları sizinle birlikte. Şimdi geldi abi, tamam. Ee, kötü bir köy değil. on dördü fullleyip on beşe geçmiş ve monoliti de almış. Ama biz ben pek havadan saldırı yapmadığım için nereden saldıracağıma dair bir fikrim yok. Ama şöyle bir düşünüyorum. Kartal topunun, e, yakınından saldırırsak, kartal topunu alırsak, açılırsa, e, arkasından belediye binası da açılırsa iş yaparız diye düşünüyorum. Bakalım şimdi en baştan bir okçumuzu yürütmeye başlayalım. İnşallah, e, güzel bir şekilde okçumuzu yürütürüz. Şurada üç tane göndersem kırar mı? Kırdı. E, Biraz ilerletip ondan sonra kullanmayı düşünüyorum. Biraz daha ilerlese mesela şurada ben bir, bir tane bir öfke kullansam, iki, ikinci kısmı da kırsa öyle gitsek nasıl olur diye. O iksiri de bir kır. Aynen. İksiri de kırdı. Arkasından tekrardan bir bombacı mülayimleri tekrardan bir göndermek istiyorum. Onları da kırsın. Arkasından iki tane daha kırarsa benim için mükemmel olur dedim. Ve kıramadı ne yazık ki. Şurada bir ee, tekrardan bir öfke düşünüyorum. Gerek kalacak mı? Gerek kalmadı. Barbarımızı indirdi. Eğer buradan da tekrardan bir blok daha içeri girerse, e, girdiğine göre kaya balonunu buradan sallayacağım artık. Buradan da havayı seçeceğim. Bakalım hızlı bir şekilde alabilecek miyiz? Şurada dondurmayı kullanmak istiyorum. E, kartal topunu da alırsa bayağı işimize yarayacak. Kartal topunu da aldı. Tekrardan burada bir öfkeyi, e, dondurmayı kullanmak istiyorum. Yoksa canımızın anasını ağlatır derken e, kraliçemizi mahvettik. E, yetişemedim arkadaşlar. Burada kaya balonunu bıraktım. Lav tazını e, gönderiyorum. Arkasından da balonları gönderiyorum. Şimdi güzel bir savaş başlasın efendim. Bakalım yetişebilecek miyiz? Şimdi şurada bir tane öfke kullanmak istiyorum. Atlama büyüsü buraya nereden geldiği hakkında hiçbir tane bir tane bir fikrim yok. Arkasından şampiyonu da gönderdim. Ee, şurada bir tane hızım olacak. Bir tane hızımı buraya kullandım. Bir tane hızımı buraya kullandım. Ee, zehirimi şurada bunun üzerine ve e, büyük koruyucumu gönderdim. Atlama büyüsünü tutuyorum hala elimde. Buradan e, bebe ejderimi şöyle arkalardan temizlik yapsın diye gönderiyorum. Bakalım neler çıkartacak. E, ilk savaşmama göre bence kötü bir savaş çıkartmadım. Şampiyonun özelliğini kullandım. Arkasından da okçuları şöyle dağıttım. Temizliğini yapsınlar, toplasınlar. E, kraliçe okçuyu öldürmemiş olsaydık bence daha hızlı, daha güzel e, bir şekilde alırdık. Kraliçe okçuya dondurma büyüsünü yetiştiremediğim için e, kötü bir sonuç elde etmiş olduk diye düşünüyorum. Ama daha iyisini de çıkartabilirdik. Lav tazının bu arada nereye gittiğinin hakkında hiçbir fikrim yok. Ama e, güzel bir yüzde aldığımızı düşünüyorum. yüzde yetmişlerde ilk deneyimime göre uzun zamandır hava saldırısı yapmadığım için güzel, heyecanlı bir savaş olduğunu düşünüyorum. Sizler de bu e, görüşlerinizi bana bildirirseniz çok memnun olurum yorumlarda. Bu arada videoyu beğenmeyen arkadaşlar şurada hemen sol alt tarafta beğen like tuşu var. Oradan beğenebilirse e, kendilerine nacizane görüşümdür. Çok teşekkür ederim. E, şimdi Bir savaş daha yapacağız. Eğer yetişirse ee, kibrit saldırısı, kibrit saldırımız yetişmiş. Kibrit saldırısından önce size bir tane savaş izletmek istiyorum. Videoya girmeden önce bir kibrit saldırımızı yapmıştık. Kibrit saldırımızı sizlere izletmek istiyorum. Ee, şöyle yüzde seksen dört ile bir giriş yapmışım. E, bu da e, full bir köy. Hatta Monolith'i iki seviyeye çıkmış. Buradan yine okçu yürüyüşüyle girdim. E, arabamı göndermedim. Neden? Çünkü bütün e, taşların arası açık. Taşları açık olduğu için de hemen arabayı göndermek istemedim. Aslında gönderseydim de iyi olurmuştu. Bayağı bir yürüttükten sonra, hatta şurada bir iki x'e alayım. Hızlı bir şekilde ilerlesin. Okçum bayağı canı azalıyor buralarda. Bir öfkeye maruz kalmak zorunda kalıyoruz. Okçu içeriye girmiş olsaydı burada, arabayı göndermiş olsaydım. E, arabayı gönderdim ama e, yetiştiremedim abi. Burada araba çok salak bir şekilde ilerledi. Kıra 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 gitti. E, ona da yapacak bir şey yok. Üstten ordumu saldım. E, abi bakar mısınız? Bak şimdi. E, tamam madenciler giriyor. Madencilerde sıkıntı yok. Ama klan kalesine ellemeden geçiyorlar. E, biniciler, madenciler hala işlek. E, güzel bir şekilde kartal topunu da alıyorum. Kartal topunda da sıkıntı yok. Madenciler hala devam ediyor. Şu anda okçum öldü ve yüzde seksen dört ile e, küçük bir kalış şeyiyle bitirmiş oldum. E, on altı tane daha alsaydım yüzde yüzlük bir sonuç elde etmiş olacaktım. Bir tane de kibrit saldırısı sizlerle birlikte canlı yapalım arkadaşlar. Bakalım canlı yapınca da sizlerle alabiliyor muyum? Alamıyorsam da canım sağ olsun <laughs> diyorum. Eğer siz de öyle düşünüyorsanız eyvallah. Bakalım. Gelmezse keseriz. Gelmezse keseriz abi. Sıkıntı yok. Geldi. E, ganimeti bol bir köy. E, düşük bir köy diye düşünüyorum. Ama abi sen burayı da üçleyemezsin dersen aynen üçleyemem abi. Ama üçlere, üçleyebiliriz. Bence tazı balon saldırısı e, güzel oldu diye düşünüyorum. Şöyle yapalım ve okçumuzu buradan gönderelim. Arabamızı arkasından buradan gönderelim. üç tane büyücümüzü gönderdik. Buradan Tesla çıktı. Tesla bizi mahvetmeden bekliyoruz. Arabamız ölecek ne yazık ki. Arabaya ne darbe yedin be. Ne darbe yedin be. Nasıl takılırsın oraya? Bir tane duvar açtın, girdin alt tarafı ya. Şuradan kara iksiri de alsın. Buradan öfkeyle ben devam ediyorum abi. Öfkeyle devam ediyoruz. Şurada bir tane daha öfke bastım. Atlama büyümüz var. Atlama büyüsü nereden geçti bizim elimize ya? Şöyle kullansak bir taraflara kaysa en azından.
Atlama büyüsü benim elime nereden geçti ya? Şu atlama büyüsünü hemen bir an önce değiştirmek istiyorum. Bir tane öfke daha kullandım. Arkasından e, karaya aldım ve madencilerimi salıyorum arkadaşlar. Madencilerimi saldım. Arkasından binicilerimi gönderiyorum. Binciler de gittikten sonra işimizi halletmiş oluruz. Ve buradan şampiyonu gönderdik. Arkasından şuradan barbar ve dedenin özelliğini açtım. Bir tane iyileştirme şurada, öfke olsaydı çok güzel iş yapardı. Şurada bir tane daha iyileştirme kullanmak istiyorum. Aslında kullansam çok güzel olur ve kullandım. Kendimi şansa bırakmadım işi. Ee, bir tane de şuradan üstten e, okçumuz temizlik yapabiliyorsa temizliğini yapsın, yapamıyorsa da canı sağ olsun diyoruz arkadaşlar. yüzde elli sekiz. Belediye binasının oradan girmedik. Belediye binasının oradan girseydik belki daha güzel bir sonuç elde edebilirdik derken şampiyonun özelliğini kullandık. Belediye binasını da indireceğimizi düşünüyorum. Belediye binasını indirirsek güzel bir sonuç elde etmiş oluruz. Barbar'ın özelliğini kullandım. Acaba indirebilecek mi Barbar e, belediye binasını, onu merak ediyorum. Barbar belediye binasını da indirirse iki yıldızlı yüzde yetmişli bir güzel oran elde etmiş oluruz. Hala bir tane okçumuz yukarıda yaşıyor ve yüzde yetmiş bir ile güzel bir sonuç elde ediyoruz. E, madenci binici kombinasyonu, kibrit kombinasyonumuz iş yaptı. Kibrit gibi çalışıyor. Beni izlediğiniz için, bu güzel savaşları izlediğiniz için arkadaşlar sizlere teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Hayırlı günler efendim.